Merhaba sevgili İkizler Burcu yükseleni ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin hayırlısını, sağlıklısını ve güzelini nasip etsin inşallah. Güzel enerjimiz, güzel dileklerimizle bugün İkizler ve yükselen İkizler Burcu'na özel 15-31 Aralık videosu çekeceğiz. Öncelikle bakalım İkizler Burcu'nun nasıl bir enerji bekliyor. Ondan sonra detaylı kahve tarot bakımımıza geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım öncelikle enerjilere. Bu arada arkadaşlar emeğe saygı ve empatiye davet ediyorum herkesi. Lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olur ve alma verme dengemize dikkat etmiş oluruz canlarım. Sonuçta bir emek var burada, emeğe saygı canlarım benim. Onun dışında teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok çok teşekkür ederim. Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın canlarım. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil kesinlikle. Kullanan herkese çok teşekkür ediyorum. Onun dışında benim iki kanalım var. Nur Tarot 2 ve Nur ile Kahve Saati. Nur Tarot 2'den her cumartesi akşam saat 22.00'da canlı yayın soru cevapları yapıyoruz. Herkes katılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sevgili İkizler Burcu. Evet, bir bakalım enerjilerde öncelikle neler var. Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Muazzam bir enerji kartı çıkardı. Bu tripoduma bakacağım. Evet, muazzam bir enerji kartı çıkardı gerçekten. Şansın ve fırsatın bol olacağı, ön planda olacağınız, yıldızın parlaması güçlü ve istikrarlı bir dönemin gelişinden bahsediyor. Hayatınıza çok ciddi katkıda bulunacak 15 gün geliyor, bilginiz olsun. Her dönemine dikkat etmemiz gerekiyor. Kurt metaforunu çıkardı. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç ve hasetten gözü dönen, kendi kendine yiyip bitiren. Bu insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Çevrenizdeki kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Bilinçli ya da bilinçsiz zarar verme, karmaşa. Sabırlı olmanızda fayda var. Tartışmalara ve kavgalara girmemenizle ilgili uyarılar veriyor. Özellikle çevrenizde olan fırsatçı insanlara fırsat vermemenizde fayda var. Maddi konulara dikkat edeceğiniz, kanaat edeceğiniz bir dönemden bahsediyor. Yani çevrenizde sizi kullanmaya çalışan hasetten bahsediyor, maddi zarardan bahsediyor. Dikkat etmenizde fayda var. Ama genele bakarsak olağanüstü bir dönem ve çok şanslı bir dönem geliyor. Her gününü dikkatlice, her dakikasını, her gününü dikkatlice kullanmanız ve faydalanmanız gereken bir dönemin gelişini gösterdi sevgili İkizler Burcu. Şimdi bakımımıza geçeceğim arkadaşlar. Bu arada bu bir genel bakımdır. Her versiyonunu açıklayacağım, gördüğümü her versiyonu. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel bakım için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz canlarım. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Bu arada yolculuktan çok aşırı bahsediyor. Bak, iki tane yolculuk kartı çıkardı. Bir yol söz konusu. Bir yola çıkabilirsiniz. Bir değişim yapabilirsiniz. Kesinlikle hayırlı olsun yolculuğunuz. Bunu gösteriyor ve yolun başında sizi bekleyen güzellikler var. Bilginiz olsun. Kavuşacağın kişiler var sevgili İkizler Burcu. Evet, şimdi kartlarımızı da seçelim. Hemen bakıma geçeceğim canlar. Bakalım neler var ikizlerde. Biraz sağlığımda sıkıntı var. Sesimden dolayı zaten fark etmişsinizdir. Kusura bakmayın canlarım. Sesimde biraz sıkıntı var. Hala gripim geçmedi. Yapacak bir şey yok. İdare edeceksiniz beni. Evet. Burada kesinlikle bir yol kartını üst üste kartlar çıkartıyor. Ama çok fırsat dolu bir dönem geliyor. Özellikle bak, bu yolculuk, bu değişim sizin olağanüstü işinize yarayacak bir değişimden bahsediyor. Değnek kralını çıkardı. Bazı konularla ilgili net karara varmalardan bahsediyor. Evet. Şimdi genele baktığımız zaman özellikle söyleyeyim size, ayın 17'sine ve 27'sine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın, kesinlikle sabırlı davranmamız gerekiyor. Öfke kontrolümüze dikkat etmemiz, ayın 17'sine 27'sine bir kere dikkat edeceğiz sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Genele baktığım zaman ikizleri kararsız kaldığını gösteriyor. İkilemde kalmalar var, kafa karışıklıkları var. Ayrılıklar yaşanmış olduğunu, ikizlere kızgın olduğunu gösteriyor. Özellikle burada su, yengeç, balık, akrep, ikizler, kova, terazi havalarla sıkıntılar. Hava burçları ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi ciddi sıkıntılar var.
Ama burada bazı kararlar maddi konuda ve iş konusunda olağanüstü kartlar çıkarmış. Bunu söyleyeceğim. Duygusal hayatınızla ilgili biraz sıkıntılar var. Şimdi buradan bir şey var. Bu ayın 21'i ve 31'i arasındaki süreden bahsediyor. Ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bitiş ve yeni başlangıçlardan bahsediyor. Sanki bulunduğunuz yere karşı kırgın ve küskün bir şekilde arkasını dönüp gitmeden bahsediyor. Duygusal olarak. Dediğim gibi ayrılıklar, boşanmalar, bitişler olabilir. İkinci açıklaması, iş yerinde huzursuzluklar olan ikizler ve yükselen ikizler, kesinlikle uzaklaşman gerekiyor ve bu uzaklaşma sana çok güzel ve ciddi fırsatlar sunacağını gösteriyor. İkinci, ilişkinde sıkıntı yaşıyorsan özellikle su ve yükselen sular, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep, topraklar da var. Boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlaklarla kesinlikle bu ilişkiyi bitirmen gerekiyor. Bitirdiğin takdirde yeni bir hayat seni bekliyor. 21'i 31'i arasındaki sürede yolculuklar başlayacağını gösteriyor. Değişimlerin olacağını gösteriyor. İki tane güzel mi güzel haberiniz var. Ayın 23'ü 31 arasındaki süre. Ve buradaki enerjide güçleneceğinizi, yükselişinizi, para anlamında veya enerji anlamında kendini daha izinde hissedeceğin haberler alacağını ve bu haberler seni çok güzel yerlere taşıyacağını gösteriyor. Şimdi bu iş haberi de olabilir. Beklentide olduğun bir para varsa veya bir iş beklentin var veya bir iş için başvuru yapmışsın, geri dönüşünü bekliyorsun, bir sınav sonucu olabilir, herhangi bir haber seni mutlu edecek güzel haberler 23'ünden sonraki süreyi gösteriyor. Evet, Tılsım Prensi ve yolculuk. Yolculuğu zaten ilk kartta da çıkardı. İşle alakalı. İşinde sıkıntı yaşayıp hani değişim yapsam mı, burada kalsam mı düşüncesinde olan ikizler, yükselen ikizler varsa kesinlikle hareket etmenizde fayda var. Ve bu yolculuk size büyük fırsatlar getireceğini gösteriyor. Bu yolculuğun başında yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, belki terfi, belki şey alabilirsin, yükseliş olabilir, işinde değişimler, işinde yükselişler, sorumlulukların artması, maddi kazancın artması, özellikle ticaretle uğraşan ikizler varsa eğer çok mükemmel bir gelişten bahsediyor. Bu dönem ise dediğim gibi tarih olarak 23'ünden sonraki süreyi gösteriyor. 23 ile 31 arasındaki süreden bahsediyor kart. Evet, burada ne var? İkizlerin kararlı olduklarını gösteriyor. Beklentide olduğunuz koç, aslan, yay ve yükselen koç, aslan, yay burcu birisi varsa.
Bunlarla görüşmeniz var. Bu ayın 22'si 29'u arasındaki süreyi gösteriyor. Bir görüşme olacağını gösteriyor. Koç aslanıya, yükselen Koç aslanıya ile bir görüşme var. Bir iletişim, bir mesaj olacağını gösteriyor. İkinci açıklaması ise kararlı olduğun bazı konular var. Karar vereceğini gösteriyor. Net karardan bahsediyor. Ve burada yeni iş görüşmeleri, yeni anlaşmalar, yeni ortak işler ve sözleşmeler yapabilirsin. Bu da aynı döneme denk getiriyor canlarım. Sevgili İkizler Burcu. Burada ne var? Beklentide olduğun birisinden alacağın haber, arkadaş çevren, aileden biri olabilir, güvendiğin birisi, sevdiğin kişi, eşin, dostun olabilir. Beklemediğin bir sıkıntı yaşayacağını gösteriyor. Ayın 17'si ve 27'si dikkat etmende fayda var. Ve bu beklemediğin enerji seni gerçekten hüsrana uğratabilir. Neden? Çünkü güvenli çok ciddi şekilde sarsılacağını gösteriyor. Dikkatli olmanda fayda var sevgili ikizler. Ve söylüyorum tekrar, ayın 17'si 27'si önemli işleriniz, önemli toplantılarınız ve hayati konularla ilgili, ciddi konularla ilgili ertelemeniz gereken süreçtir. 17'si ve 27'si, bunu erteleyebilirsiniz. Bolluk ve bereketi gösteren bir <clears throat> enerjiden bahsediyor. Şimdi burada fikrinde planladığın bir şeyler var. Özellikle ortak işlerde, sözleşmelerde, anlaşmalarda fikrinde olan her şeyin gerçekleşeceğini gösteriyor ve durmadan adım atman gerekiyor. Çünkü bu yeni ayın 21'ini gösteriyor ve 21'inden sonraki süre, çünkü o kadar güzel verimli bir dönem ki, o kadar güzel verimli bir anlaşma yapacağını gösteriyor ki hiç durmadan hareket etmen lazım. Şimdi burada kararsızlıklar var. Neyin kararsızlığı? Özellikle ikili ilişkilerden bahsediyor. Üzgün olduğunuz tarafınız, aşk hayatınız ve ilişkilerinizde sorunlar var. Sizi kararsız bırakan, ikileme bırakan konular var. Bundan yana havada kalmış mevzular, sözlerde, vaatlerde bulunmuş ve havada kalmış mevzulardan bahsediyor. Beklenti içerisindesin ve kararsızsın. Gelip gelmeyeceğinden, olup olmayacağından. Peki bunun üzerine bir iki kart çekeceğim. Bu kararsızlıkların ve üzüntünün üzerine bu ilişkiden yana ne olacak buna bakacağım. Bir üç kart çekeceğim bunun için. Çünkü beni kararsız bıraktı ya kart. Bak yine aynı şeyi gösteriyor. Görüyor musun? Değnek ikilisi. İkizler Burcu zaten ikilemde kalan burçlardır. Kararsız burçlardır.
Onun için bu kararsızlıkları onları zorluyor. Balıklar da keza öyledir. Terazi de öyledir bak. Burada gösterdiği enerjide iki yolun ayrıcında kaldığını gösteriyor. Karşı tarafa güvensizlik söz konusu. Özellikle bu kişiyi de dediğim gibi hava ve toprakları gösteriyor. Koça, pardon, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi ve topraklardan bahsetti. Boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlak, kararsızlıklar var. Ama bunlarda geri dönüşler var mı? Var. İnatlaşma var. İlişkilerine dikkat etmen gerekiyor. Bak, bitmesini gereken yerde bitirmen gerekiyor. Bitmesi gereken ilişkin zaten bitirmen gerekiyor. Bu konuda biraz sıkıntılı gösterdi, kararsız kaldığını gösterdi ikizlerin aşktan yana. Ama maddiyat, iş konusunda muazzam bir dönemin gelişinden bahsetti. Sevgili İkizler Burcu. Şimdi bir kahvemize, ay nereye sıçradı gördünüz mü? Kahvemize bakacağız. Kahvenin içerisinde İkizler Burcu, sevgili İkizler Burcu. O kadar güzel sorumlu kalacaksın ki çok sağlam bir sorumlu kalacağını gösteriyor. Arkanı döndüğün bazı kişiler var. Üzgün olduğun, küstüğün bazı kişilerden sana geri dönüşler var, haberler var. Özellikle isminde A harfi, Ç, C, G harfi olan isimde ve soy isminde bu harfler olan kişilerden bahsediyorum. Geri dönüşler var. Arkandan ve peşinden gelecek olan kişiler var. Küslük, kırgınlık, kalp kırıklığı yaşadığın kişinin sana karşı bir haberi ve bir barışla geri dönüşü var. Şimdi burada kavuşmalardan da bahsediyorum. Mesafe olarak uzak, uzak mesafede, şehir dışı, yurt dışı olan ilişkiler varsa eğer kavuşma olacağını gösteriyor. Bu ayın 21-22'sinden sonraki süreyi gösterdi. Şimdi burada ortak işlerde ciddi değişimler olabilir bak. İkizlerin fark ettiği bir şeyler var. Bu ortak iş de olabilir. İş yeri de olabilir. Özellikle ortak miras davaları falan olur ya ortak. Bak burada bir kargaşanın içerisindesin. Dikkat etmende fayda var. Sanki seni yalnız bırakmışlar. Kendi başlarına bir şeyler yapıyorlar. Sana maddi zarar verebilirler. Bak ilk çıkan enerji kartını da hatırlatayım. Kurt metaforunu çıkardı. Çevrenizdeki kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Dualarınız kabul olacağını gösteriyor. Çokça dua ediyorsunuz ve kafanızdaki planla alakalı bir yolculuk mu var? Yolculuk mu düşünüyorsunuz? Bir kavuşma söz konusu. Kesinlikle yolculuğu bol olan dönem geliyor ikizler için. Hem kartlardan mütevellit hem de kahvede öyle gösteriyor. Ama bu yolculuk size o kadar büyük fırsatı getireceğini gösteriyor. Bak burada sizi bekleyen birisi var yolun başında. Bu ortak iş yapacağın kişi de olabilir.
Veya beklediğin kişi de olabilir. Uzak bir mesafeden gelecek olan kişi de olabilir. Burada bir kavuşma söz konusu ve sevinç gözyaşların var canım ikizler. Burada atın üzerindesin ve koşuyorsun. Bütün sıkıntıları arkada bırak. Sanki bir fırtına, bir rüzgar var. Rüzgar senin üstündeki bütün sıkıntıları, bütün problemleri alıp temizleyerek götürüyor seni. Görüyor musun? Ve yolun o kadar temiz bir yol ki bütün sıkıntıları arkanda bırakıp gideceğini gösteriyor. Ama burada bir fare var. Fare iyi bir şey değil kahvenin içerisinde. Fare üçüncü kişidir. Fare yılandır. Fare sana maddi zarar verendir. Veya kötü alışkanlığın mı var yoksa sana zarar veren, negatif enerji yansıtan biri mi var? Peşinden sana ulaşmaya çalışıyor. Lütfen dikkatli olun. Yani sana zarar vermek isteyen kişileri gösteriyor burada. İlişkine ve ailene, evliliğine üçüncü kişinin müdahalesini ve negatif enerjilerle uğraşan kişilerin enerjisini daha çok gösteriyor burada. Bilgin olsun. Ama bunların hepsinden sıyrılıp çıkmaya çalışıyorsun. Aslında farkındasın. Zararın nereden geldiğinin de farkındasın. Ama işte zaman o zaman değil enerjisi. Yani sadece kaçıp kurtarmaya çalışıyorsun kendini. Mahkemesi olan, adli davası olan ikizler ve yükselen ikizler. Burada bir tık beklenti içerisindesiniz. Bekliyorsunuz, bir şeyler bekliyorsunuz ama bu mahkemenin sonucu gayet ferahtır yani. Tertemizdir. Yalnızsınız. Sadece yalnızlık söz konusudur ikizlerde. Güvensizlik var. Kimseye güvenmediğinizi gösteriyor. Ve bence haklısınız bu konuda sevgili ikizler. Ama yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, maddi kazançlar, güzel bir dönemin gelişinden bahsediyor bu konuda. Sadece uyarılar var. Uyarılara dikkat edin. Çevrenizdeki kişilere dikkat etmenizde fayda var. Ve burada dediğim gibi yolculukları çok fazla gösteriyor ve tertemiz bir kapınız var. Bak, ışık ve koltuk. Koltuk nedir? İşinde kesinlikle yükseliş olabilir. Rahat edeceğin bir enerjinin gelişinden bahsediyor. Sadece aşk hayatında sallantılar var ve seni enerji olarak kullanan kişileri, maddi zarar veren kişilerden uzaklaşman gereken bir dönemden bahsediyor. Onun dışında hiç problem göstermedi canlarım. Zaten hiç problem de olmasın inşallah. Sizi çok seviyorum sevgili ikizler. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.